Şimdi gönüllülük ne demek? Karşılıksız vermek. Yani karşılıksız zamanını, enerjini, heyecanını, bilgini, deneyimini karşılıksız vermek, vakfetmek değil mi gönüllülük? Şimdi o zaman karşılıksız vermenin bir değer olarak önce yerleşmiş olması gerekiyor. Yani bu ne demek? Çocuklukta bize öğretilen bir takım değerler var. İşte zarar verme hiçbir canlıya, yere çöp atma, ne bileyim çalışkan ol, derslerini ihmal etme, hocana saygısızlık yapma gibi hani bir sürü değer. Ee, şimdi bunların arasında karşılıksız vermek yok.
Çok doğru.
Ee, bu ne zaman e, çocukluktan itibaren bize bir değer olarak aktarılır ve etrafımızdaki herkesin biz karşılıksız verdiğine tanıklık ederiz. Doğal olarak gönüllülük sayısı ve gönüllülük yapan insanların böyle kocaman oluşturdukları kitleler artacak. Yani bir anda hani gönüllülük artmaz. Yani gönüllülüğün artması için önce bunun e, karşılıksız vermenin bir değer olarak yerleşmesi gerekiyor.